Çok şarjlı süpürge var arkadaşlar.
İlan gelmişti.
Ee, bu bin dört yüz liraya düşmüştü. Şu anda iki bin yüz altmış beşe geri çıkarmışlar. Hepsi burada nokta com'da. O da bin beş yüz elliden indirimde falan yazıyordu. Ee, ben bin dört yüz elliye yediye mi ne aldım? Ee, size şöyle karpuz bıçağımla müstakbel gösteriyorum. Şu şekilde köpük şey yapmışlar. Bunun markası yedi Go. yedi Go, yedi Go. Çekebiliyor musun?
Gayet güzel.
Yanında bir de iPhone yedi kablosu göndermişler. Ne işimize yarayacaksa hediye. Allah razı olsun. Onu da video çeken arkadaşa vereceğim. Evet, kutu içeriği böyle. Yaklaşsana be. Kutu içeriği böyle. Burada ne var? Aparatları var. İç içe giriyor. Type-C kablo koymuşlar bir tane. Ondan sonra. Bu arada iki bin yüze çıkartırken biraz daha güzel görseller koymuşlar. Fark o. Ben bunu alma sebeplerimden bir tanesi şu. Arabada tutacağımız için cam kırma aparatı var. Vuruyorsun, camı tuz buz ediyor. Bu. Çalışıyor mu? Şarjsız geldi. Vallahi şimdi gücünü test edemedik. Evet. Bravo, tebrik ederim. Şunun şeyini sokalım bakalım. Evet, çalışmıyor arkadaşlar. Şarjı bitik göndermişler. Şarj alıyor. Işığı da yok. Şunu dürtelim. Evet, şarj da almıyor. Kutuyu beraber açtık, gördünüz siz de. Powerbank'i de göstereyim. Şarj almayı açmadı. Düğmeye basalım. Şarj almıyor. Kendi kablosunu deneyelim. Öyle yapalım değil mi? Kendi kablosunu deneyelim. Herhangi bir şarj. İki tane Type-C kablo denedik. Çalışmadı. Bir de kendi kablosunu dürtelim bakalım. Ha, beş volt bir amper burada gözükmeye başladı. Kendi kablosunu dürtünce çekiyor mu bilmiyorum ki.
Bakayım. Hı, çekti. Az bekle.
Biraz oynuyor ama beş volt bir amper kendi kablosunu dürtünce şarj etmeye başladı. Şuraya dürtelim. <clears throat> Aynen. Bunda çekmiyor. beş volt sıfır amper yazıyor. Evet, normal şarj aleti ve kendi kablosunu şey yapacağım. Çalışmıyor. Herhalde çalışacaktır. Şarj olmasını bekleyelim. Belki video eklerim, belki eklemem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben arızalı olmasını beklemiyorum ama kendi kablosuyla şarj oluyor. Diğer Type-C kablolarıyla şarj olmuyor. O da ilginç bu arada. Ee, yani onu söylemem lazım. Yani çevirelim de bakalım. Evet, tersini de çevirince oluyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için.